Bugün bu oyunu oynayacağım. Başlıyoruz. Hikayeyi anlatıyor. Bu arada bir sonraki videoda nokta oynayayım. Yorumlarda yazın. Yam yam yam. Hapishaneden kaçtık. Aha. Bu biziz. Ne diyeyim bir. Nasıl koşup hareket edeceğimizi anlatıyor. Girelim eve. Al şunları ceplereye. Çok zordu ama ne şüpheli. Devam edelim. Burada da hırsızı yükseltmeyi gösteriyor. Diğer eve. Y2. Çok yavaş açtım kapıyı. Alalalala. Çok yavaş hareket ediyorum ya. Şunları da alalım. Şu tabağı da alalım, yemek yeriz siz. Koş koş koş. 3/3 yaptık. Siz de diyeceğim şeyi biliyorsunuz değil mi? Ne deyin 3. Neyse devam ke. Nenecim ne yapıyorsun? Nenenin kulaklar turp gibi, maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Al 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 al. Bakayım ne yapıyor lan bu salak. Nine boş duvara bakıyorsun gı. Nene gerçekten iyi değil nesiyeciğime, devam edek. Bir de kör her tuşa basmış sece sece sece. Neneden beklenmeyen hareket. Lan nene, harbi kör, ben şaka yapıyordum. Sece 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 sece.
Nene izin ver şunu da alayım, körsün zaten. Kaç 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 kaç. Lan neyse sağır değilmişsin Allah'tan. Kaç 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 kaç. Kazandık. Ne deyin 4. Nene ben seni bir yerden tanıyorum yer şüpheli. Nene yine kör müsün? Şunu alayım ha. Allah kahretmesin. Şunları alayım. Eti de alayım gömerim. Gariban ben aleykümselam.
Nene selamün aleyküm.
Geldim kaç kaç. Kazandık. Ne deyin 5. Girelim. Nasıl duydun mübarek ab? Allah belanı. Lan nene, yanlış anladın beni, sen kör değilsin. Saka yaptım saka, korku. Ben yokum. Aa.
O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I.
Teyze seviye atlamış, yan odadan duyuyor deli. Şu kartlarla da oyun oynarız portakal arkadaşımla. Teyze sana hiç yakıştıramadım. Neyse teyzem çiçek kokluyor. Abi hayananı. Ne deyin 6. Ni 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 ni. Allah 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 Allah. Şuraya girelim de adam görmesin.
Biraz bekleyek geliyor. Acaba çıksam ne olur lan? Allah belanı. Bu da kör ha teyze gibi. Koş koş koş. Lan geliyor he, kör olduğunu unutmuşum. Eti de Allah yeriz. Bu abla da kör ha.
U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I.